Phuket'ten Bangkok'a yürüyorum. Gün bir. I am going Bangkok.
โอเคโอ้ฮะ โอ้ Bangkok เหรอ
Walk. beş sene önce deselerdi ki İlyas Tayland'a gideceksin, yürüyeceksin. Lan s**tir git derdim ya. <laughs> Hayat. Açmışım müziğimi. Psikolojim hiç iyi değil. Kafam da çok karışıktı. Amerika'da da durdum. Ne yapacağımı bilemedim. I am going Bangkok. Walk. Just walk. Abi bu yokuş çok dik ya. Buranın ilerisi Kamal arkadaşlar. So hot. Thank you very much. Ha? ขอบคุณครับ. No, thank you very much. Yürüyüşe hiçbir şekilde sponsor bulamadım. I am walking the Bangkok. Just walk. Yes. Önceden YouTube'da video çekip attığında izlendiği parayla hiçbir şeyler yapabiliyordun. Ama artık o da gitti arkadaşlar. YouTube'dan izlendiğin para senin harcadığın parayı kurtarmıyor. Burada Müslüman nüfus fazla. Bakın kocaman bir cami var burada. Yani aslında firmaların en güzel ürünlerini test edebileceği aşama böyle. Yani kıyafetinden, ayakkabısından, çantasından. Aslında sponsor olunabilir ama
Now my hometown have bomb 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 fighting.
Yeah. Cambodia. Abi geldim, ne resepsiyon var ne bir şey var, hiçbir şey yok. Numara var, arıyorum açmıyorlar. Hava kararınca yürümek sıkıntı ya.